Oto Tayfa kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Gençlerin sevgilisi Leon'un içerisindeyiz. Aracımız Seat Leon benzinli. Kronik problemlerinden bahsedeceğiz. Bütün hepsini başlık altına aldım arkadaşlar. Gelin hep birlikte neymiş bunları inceleyelim. Öncelikle motor ve mekanik problemlerinden bahsediyoruz arkadaşlar. Ne demişler? T S I motorlarda yağ tüketimi, özellikle bir dört T S I'larda yüksek yağ tüketimi şikayetleri yaygın. Arkadaşlar ben yıllarca çalıştım. Yüksek yağ tüketimi yok bu araçta. Ee, binde bir belki bir araca iki araca denk gelmiştir. Ee, ama şöyle bir durum var. Bakıma yaklaşırken ister istemez performanslı araç olduğu için, e, yarım litrede olsa eksiltebiliyor. Birçok benzinli araçta zaten bu durum mevcut. Bunu geçiyorum arkadaşlar. D S G şanzıman sorunları. Ee, Seat Leon'da D S G şanzımanlarında özellikle iki bin on beş ve iki bin on sekiz arası evet yoğun bir şanzıman arızası, kavrama arızası, mekatronik arızası görülüyordu. Son zamanlarda bayağı düşürdüler yeni kasasıyla birlikte. E, minimize etmeye çalışıyorlar arkadaşlar. E, D S G şanzıman sorunlarına gelecek olursak kavrama problemi olabilir. D S G ile ilgili detaylı bir videom var arkadaşlar. Onu da buraya bırakırım. Buradan detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz. Bunun dışında bu modellerde iki bin on beş ve yirmi arası Seat Leon modellerinde, e, P konumuna terk edin diye bir uyarı çıkıyordu arkadaşlar. Göstergenizde aracı açtınız. Çalıştıralım. Geldiniz, çalıştırdınız ve ekranda hata, aracı P konumuna terk edin diye bir uyarı geliyordu arkadaşlar. E, üretici firma bununla ilgili bir geliştirme yaptı. Daha öncesinden vites kol mekanizması, e, körüğün altında, topuzun altında bulunan mekanizma komple değişiyordu. Daha sonrasında üreticinin geliştirmesiyle, e, mikro şartel dediğimiz bir parça takılıyor arkadaşlar mekanizmanın alt kısmına ve bu sorun gideriliyordu. Bu arada bu sorunla karşılaşan arkadaşlar veya hali hazırda hala devam eden arızası varsa P konumuna terk edin diye bir arıza. Arkadaşlar bu araç sizi yolda bırakmaz. Bu arıza sizi yolda bırakmaz. Ama mikro şartel dediğimiz parçayı taktırmanız gerekiyor ekrandaki arızayı silmek için. Bilginiz olsun. Bununla ilgili de kısa bir bilgi vermiş olalım. E, turbo problemleri, turbo gecikmesi ve düşük devirlerde güç kaybı bazı kullanıcıların yaşadığı problemler arasında.
Ee, arkadaşlar ben bu aracın turbosuyla alakalı bir problem olduğunu düşünmüyorum. Ama yüksek yüksek kilometrelerde ister istemez bütün markalarda, araçlarda turbo ile ilgili problem olacaktır. Bakımlarınızı düzenli yaptırdığınız sürece e, araçta kronik bir problem yoksa, turbo ile alakalı, parçanın yapısıyla alakalı bir bozukluk veya bir problem yoksa e, normal şartlarda e, bu aracın turbosuyla ilgili bir problem yok. Bakımları düzensiz olursa e, ve kötü malzeme kullanılıyorsa turbo ile ilgili e, uzun vadede değil daha kısa vadede sorun yaşarsınız. Turboyu da geçtik. Elektrik ve elektronik sorunlar. E, bunların double ekranları var arkadaşlar. Bunları biliyorsunuzdur. Double ekran, ekranlarında e, donma, takılma gibi problemler oluyor. Bu problemler genelde yazılımsal oluyor arkadaşlar. E, servise gidiyorsanız, yetkili servise gidiyorsanız yetkili servis genelde bunu bakıma gittiğinizde kontrol eder, eder veya hali hazırda bir şikayetiniz ve gerçekten bir problem varsa yazılım güncellemesi yapıp giderebiliyorlar arkadaşlar. Çok elzem durumlarda multimedya ekranı komple değişebilir ihtimali var. E, sensör arızaları demişler. Park sensörleri, yağmur sensörleri ve kör nokta asistanı gibi sistemlerde zaman zaman hassasiyet sorunu yaşanabiliyor. Eğer aracınızda orijinal park sensörü ya da orijinal dışı park sensörü varsa arkadaşlar, park sensörünün gözleri toz, pislik vesaire falan görüyorsa veya tamponun çok alt kısmına monte edildiyse ister istemez çukurlardan, setlerden geçerken e, park sensöründe problem yaşayabilirsiniz e, ve sürekli ötebilir, bilginiz olsun. E, park sensörü arızasını geçtim. Ben çok sık rastlamadım. Ne yalan söyleyeyim, bununla alakalı çok fazla yorum yapamayacağım. L E D farların erken bozulması veya yanıp sönme gibi sorunlar rapor edilmiş. Arkadaşlar farlarıyla ilgili şöyle birkaç yorum yapabilirim. Far ve stoplarıyla alakalı. E, farlarında zaman zaman sarardığı görülebiliyor arkadaşlar. E, bir görsel bulabilirsem e, ileteceğim. E, buraya da zaten gösteririm size de. E, L E D farlarında ilerleyen zamanlarda, örnek veriyorum, araç iki üç yaşlarına geldiği zaman e, L E D farlarında renk değiştirme olayı olabiliyor. E, örnek veriyorum, Sağ taraf beyaz yanıyorsa sol taraf biraz sararmış bir şekilde yanıyor. Bunu gözle zaten fark edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, yanılmıyorsam bu araçların bir de stoplarında şöyle bir problem vardı. Ee, onu da zaten güncellemeyle, yazılımla giderdiler. Şu anda yaşayan var mı zannetmiyorum. Stoplarında yanıp sönme gibi problem vardı. L E D stoplar arkadaşlar, bilginiz olsun. Normal stop değil. L E D stoplarda yanıp yanıp sönme gibi bir problem vardı. Bunu da yazılımla giderdiler. Gelelim iç mekan sorunlarına. Kapı trim sesleri. İç mekandaki plastik parçaların zamanla gevşemesi ve trim seslerinin artması. Arkadaşlar özellikle sunrooflu modellerinde trim sesi ciddi anlamda var. Buna yok diyemeyiz. Yok dersek yalan söylemiş oluruz. E, trim sesleri var bu araçta. Ama tabii e, yaz aylarında çok fazla karşılaşırsınız. Özellikle sıcakta e, malzemeler gevşeyince trim seslerini sıklıkla duyarsınız. Bir de bu aracın gösterge bölümünde arkadaşlar, özellikle çok sessiz bir yolda gidiyorsanız göstergeden tıkır tıkır ses duyarsınız arkadaşlar. Şu sesi duyabiliyor musunuz? Arkadaşlar bu sesi duyabilirsiniz, bilginiz olsun. Bu sesin çözümü de nedir? Ondan da bahsedeyim size. Kendiniz de yapabilirsiniz bu arada. Servise falan gitmenize gerek yok. Direksiyonun hemen alt kısmında bir cep var. Bu cebi komple aşağı indiriyorsunuz ve sigorta kutusu geliyor. Buradan elinizle bir sünger sıkıştırırsanız arkadaşlar göstergedeki ses giderilir arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunu bizzat yüzlerce kez yaptım. Ve e, böyle bir sorun kalmadı. Rahatsız edici de bir ses, bilginiz olsun. Yani gerçekten hani e, ilk başlarda böyle çok fazla duymuyorsunuz. Ama sonrasında gerçekten rahatsız ediyor. Bunu özellikle söylüyorum. E, varsa böyle bir ses yapabilirsiniz benim bahsettiğim olayı. Kapı trim seslerini de geçtim arkadaşlar. E, koltuk döşemeleriyle ilgili bir şikayet var. Özellikle kumaş döşemelerinde herkesi erken yıpranma. Ben böyle bir şey görmedim arkadaşlar. Yani rastlayan varsa e, o da kullanımdan kaynaklıdır diye düşünüyorum. Ama bunların alkantara koltukları da var arkadaşlar. Alkantara koltuklarında bir problem olabilir. Öyle hatırlıyorum. Varsa böyle bir sorun yaşayan, döşemelerde yırtılma, sökülme gibi yorumlarda da belirtebilir arkadaşlar. Ben öyle hatırlıyordum, yanlış olmasın.
Gelelim klima performansına. Klima sisteminin yeterince güçlü olmaması veya düzensiz çalışması. Arkadaşlar klima kendi kendine kolay kolay bozulmaz. Bakımlarını düzenli yaptırmanız lazım. Ee, klimayı sadece yaz aylarında kullanmayın arkadaşlar. Ara sıra, bu bütün markalar için geçerli. Ee, bu tüyoyu da vereyim size. Yapmayan varsa yapsın arkadaşlar. Ee, ara sıra klimanızı kışın da olsa ara sıra çalıştırın. Ee, yani bunu unutturmayın arabaya. Yağ özellikle kullanmadığınız zaman klimanın yağı aşağıya kadar düşüyor arkadaşlar. Ve e, yazın çalıştırmak istediğimizde yeterli performansı alamayabiliyoruz. Klima gazınızı ara sıra kontrol ettirin. Ee, klima gazından kaynaklı genelde soğutmamalar oluyor. Isıtmasıyla alakalı bir problem olacağını düşünmüyorum. Ama soğutmama olayı genelde klima gazının eksikliği ee, veya klima gazının eksikliği de neden olur. E tabi zamanla kullanmazsanız gaz az da olsa uçabilir. Belli bir seviyeye gelmediği zaman e, klima gazı yeterli değilse eğer yeterli de soğutmaz zaten. Tam performans alamazsınız açıkçası. Dediğim gibi kışın da olsa ara sıra, çok nadir olsun yani, öyle söyleyeyim size. Ayda bir, iki ayda bir klimanızı e, normal soğuklukta bir iki defa çalıştırın. En azından yazın problem yaşamazsınız. Bununla ilgili de bir bilgi vermiş olalım. Süspansiyon ve yol tutuşu. Süspansiyon sisteminden gelen sesler ve amortisör problemleri. Bu aracın amortisörleriyle ilgili bir problem yok arkadaşlar. Ee, ama şöyle bir problemi var. Bir önceki T-Roc videomda da zaten paylaşmıştım. Onu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Ee, amortisörlerin genelde problemi olmuyor ama salıncaklarla ilgili problem oluyor. Özellikle Leon'larda sık sık karşılaşabilirsiniz. Özellikle soğuk havalarda karşılaşabilirsiniz. E, bu genelde salıncak burçlarından geliyor arkadaş. Bu burçların e, ara sıra yağlanması gerekiyor. Yağlanmazsa malzeme soğuktan sertleştiği için özellikle e, setten geçmelerde, çukura düşmelerde böyle gacır gacır ses duyarsınız. Bu da sizi çok soğuk havalarda iyice rahatsız etmeye başlar. Yetkili servise gidiyorsanız bunu hatırlatın. Volkswagen'in özel bir yağı var. Bunu kullanabilirsiniz. Uzun süre götürür arkadaşlar. E, yıpranmamış e, salıncak burçlarını değiştirmenize gerek yok bu sesten dolayı. Çünkü yeni alacağınız salıncakta da aynı problemle karşılaşırsınız arkadaşlar.
E, bu zamanla yağsız kaldığından dolayı yapılıyor. Parçanın bozukluğundan değil. Tabii ma- kullanılan malzemeden kaynaklı. E, ama bundan dolayı da parça değişimine gerek yok. Maliyet yapmanıza gerek yok bence. E, bu şekilde devam edebilirsiniz yani. E, onun haricinde benim söyleyebileceğim farklı bir şey var mı şimdi aklıma gelen? E, onu düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi bu aracın e, özellikle dörtlü cam tuşları e, sık sık bozuluyordu arkadaşlar. Benim e, çok sık takip ettiğim dönemlerde dörtlü cam tuşları takılıyordu. İşte bunların bir de işte kodlaması vesairesi falan var. İşte tek tuşla inmiyor vesaire oluyor. Bunların kodlaması var arkadaşlar. Eğer bozulan vesaire falan varsa, bunun kodu tek tuşla cam inmiyorsa, şöyle inmiyorsa arkadaşlar, tek tuşla kaldırdığınız zaman yine tek tuşla kalkmıyorsa bu kodlama ile ilgili bir problem arkadaşlar. Cam tuşları kodlanabiliyor. Tek tuşla indirip kaldırabilmek için bilginiz olsun arkadaşlar. Ee, bunun haricinde benim söyleyebileceğim çok bir şey kalmadı arkadaşlar. Ee, benim e, bildiğim kadarıyla e, bütün her şeyi anlattığımı düşünüyorum. Bakımlarınızı düzenli yaptırın. Özellikle kış aylarında sorun yaşamayın. Ee, malum kışa girdik arkadaşlar. Ondan da kısaca bilgi vereyim. Lastik havalarınızı kontrol edin. Özellikle zaten kış lastiği taktırın arkadaşlar. Sık sık kullanıyorsanız arabayı. Kış lastiği gerçekten hayat kurtarır arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, aracınızın kışa girmeden benim tavsiyem antifrizini değiştirin. Ee, silecek cam suyunuzu antifrizli kullanın. Aracınız bakıma girmediyse, bakıma zamanı gelmediyse de motor yağını vesairesini kontrol ettirin arkadaşlar. Bunlar kış ayına girmeden önce önemli. Özellikle de akünüzü kontrol ettirin. E, kış ayları malum bazen on gün, on beş gün, yirmi gün kullanmıyoruz aracı. Yatıyor araba. E, ve bundan dolayı da sürekli kullanılmadığından dolayı akü bitebiliyor arkadaşlar. Akünüzü ölçtürün. E, aküden dolayı akü zayıfsa eğer start stop devreye girmez. Start stop devreye girmezse start stop hata diye buraya uyarı gelir arkadaşlar. E, start stop'la alakalı problem yaşamak istemiyorsanız akünüzü de kontrol ettirin. Ne kadar kullanıyorsunuz tabii start stop'u bilmiyorum ama ben çok kullanmıyorum. Ee, çok kullanan var mı diye de düşünmüyorum açıkçası.
Dediğim gibi kış kontrollerinizi yaptırın arkadaşlar. Önemli. Sonuç olarak e, siz de bir can taşıyorsunuz. Aracınızın fren balatalarını kontrol edin. Disklerini kontrol edin. Bunlardan maliyetten kaçmayın arkadaşlar. Allah göstermesin. Canınıza mal olabilir. E, bu, bu, bu şeyler önemli yani. Fren balataları, diski vesairesi bunlar önemli arkadaşlar. Fren hidroliğinizi vesairenizi bunları kontrol ettirin. E, benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Yorumlarınızı bekliyorum. E, videonun tamamını, tamamını izlemenizi tavsiye ediyorum. E, yani bu şekilde fayda sağlayabilirsiniz kendinize. Birçok önemli şeyden bahsediyoruz çünkü. Yani bir adım atladığınız zaman bunun bir önemi yok arkadaşlar. Benim için problem yok. Videoyu atlayabilirsiniz. Ama benim size tavsiyem videonun tamamını izlemeniz. E, çünkü e, gerçekten önemli şeylerden bahsediyoruz. E, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. E, kanala abone olmayı unutmayın. E, ücretsiz bir şekilde abone olabiliyorsunuz. Videolara girmişken de beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Soru sormaktan çekinmeyin. E, gerçekten bazı videolarımızda o kadar güzel tartışıyoruz ki gerçekten hoşumuza gidiyor. Ve herkes bilgilenmiş oluyor günün sonunda. E, ya ben burada elimden geldiğince faydalı bir şey yapmaya çalışıyorum. Tabii e, aksi olduğu durumlarda oluyor arkadaşlar. Yani yanlış kelimeler kullanmış olabiliyoruz. Eğer yanlışımız varsa affola arkadaşlar. Herkes hata yapabilir. Ee, sizin de yorumlarınızı bekliyorum mutlaka arkadaşlar. E, yani şu dönemde e, beni takip etmenizi ve, ve videolarımı izlemenizi e, çok isterim. Bana destek olduğunuz için teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.